Arkadaşlar hoş geldiniz. Şimdi maddenin halleri kısmından soru çözerek hem de size konuyu hatırlatmış olalım. 1. Saf maddelerin hal değişimi sırasında aşağıdakilerden hangisi gerçekleşmez diyor. Hal değişimi olayı. Şimdi hal değişimini hatırlarsak katı, sıvı, gaz ve plazma halimiz vardı bizim arkadaşlar. Katı halde moleküllerimiz neydi? Çok sık istiflenmişti. Sıvı halde katı hale göre biraz daha seyrekti. Gaz halinde çok dağınıktı değil mi moleküller? Şimdi burada katı halden sıvı hale geçme olayı mesela erimedir. Sıvı halden gaz haline geçme olayı buharlaşmadır. Gaz halinden sıvıya geçme yoğunlaşmaydı. Sıvıdan katıya geçme donma olayıydı. Diyoruz ki hal değişimi olayları gerçekleşirken bunlar ısı alışverişi sonucunda gerçekleşir. Şimdi aynı zamanda hal değişim olayları zayıf etkileşimleri. Biz bunu zayıf etkileşimlerde size nasıl anlatmıştık? Şu şekilde. Örneğin H2O katısı H2O sıvı haline geçiyor. Şu tepkime, şu reaksiyon neydi? Zayıf etkileşim. Hal değişimi olaylarının hepsi zayıf etkileşim. Bu da doğru ifadedir. Tanecikler arası uzaklığın artması veya azalması arkadaşlar az önce göstermiştim. Örneğin katı haldeki tanecikler çok sıkı istiflenmişken arkadaşlar bu katı halim olsun. Gaz halinden bakalım. Gaz halinin tanecikleri çok seyrek olacaktır. O zaman tanecikler arası uzaklığın artması ve azalması doğru ifadedir. Tanecikler arasında çekim kuvveti arkadaşlar görüyorsunuz burada çekim kuvveti. Moleküller birbirine sık istiflenmiş ama buradaki çekim kuvvetini görüyorsunuz arkadaşlar. Çekim kuvvetlerinde değişim de vardır. Yeni bir kimyasal tür oluşumu arkadaşlar bu kimyasal bir olay, bu güçlü etkileşimdir. Fakat hal değişimi olayları zayıf etkileşimdir. Yeni bir kimyasal tür olayı gerçekleşmez. Cevabımız ne gelecektir? Edirne gelecektir. Evet, ikinci soruya bakarsak aynı koşullarda bulunan X, Y, Z sıvılarının kaynama noktaları sırasıyla. Şimdi X'in kaynama noktası 78 santigrat derece. Y'nin kaynama noktası 42 santigrat derece. Z'nin kaynama noktası 105 santigrat dereceymiş. Buna göre diyor hangileri? Şimdi Y büyüktür, X büyüktür, Z istiyor benden. Bir defa kaynama noktası arkadaşlar küçük olanın buhar basıncı ne olacaktır? Büyük olacaktır. Yani kaynama noktası ile buhar basıncı nedir? Ters orantılıdır. O zaman birinci öncülüm doğru. Tanecikler arası çekim kuvveti diyor bana. Arkadaşlar tanecikler arası çekim kuvveti biliyorsunuz ki katı molekülleri çok sıkken sıvıda biraz daha seyrek, gazda çok çok seyrekti arkadaşlar. Tanecikler arası çekim kuvveti Aynı zamanda burada kaynama noktası arkadaşlar büyük olanın çekim kuvveti daha, yani bu sıralama yanlış, tam tersi gelmeli. Bu gitti. Buharlaşma ısıları. Buharlaşma ısılarını biz baktığımız zaman buharlaşma sıvılar için buharlaşma her ısıda mevcuttu arkadaşlar. Her sıcaklıkta buharlaşma meydana geliyordu. Bu da yanlış bir ifade gelecektir. Cevabım ne olur? Adana olur arkadaşlar. Peki üçüncü soruya bakarsak saf bir sıvının kaynama sıcaklığı hangilerine bağlı olarak değişir? Arkadaşlar miktara bağlı değildir. Değil mi? Benim bir bardaktaki suyumda 1 litre suyum olsun. İşte bir kabımdaki su. Bunlar da sıvı miktarı, kaynama sıcaklığı etkenleri. Çünkü her sıvının kendine özgü bir kaynama sıcaklığı vardır. Örneğin arkadaşlar biz saf su için bir grafiğimizi çizersek saf suyun kaynama noktası gelir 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 100 santigrat derecede kaynar. Doğru mudur? Peki ben buna diyorum ki ben buna bir X maddesi ilave edeyim. X katısı ilave edeyim. Tuz ilave edeyim. Şeker ilave edeyim. Geldi bu kaynama 100 santigrat derecede arkadaşım. Bu burada kaynadıktan sonra ne yapıyor? Bir artıyor. Yani 100 artı X. O zaman eklediğim katıya göre kaynama noktası değişir. Her maddenin kendine özgü bir kaynama noktası vardır diyoruz biz. O zaman diyoruz ki hangileri sıvının kaynama sıcaklığı miktarına göre değişmez arkadaşlar. Sıvının bulunduğu yerdeki atmosfer arkadaşlar diyoruz ya normal şartlar altında işte ne bileyim normal koşullarda 1 atm basınç ortam şartlarından ortam şartları yani basıncı basınca da bağlıdır arkadaşlar, sıcaklığa da. O zaman diyorum ki 2'ye kesinlikle bağlıdır. Sıvının bulunduğu kabın yüzeyine arkadaşlar şimdi bunu şöyle ifade edelim. Şimdi biz bunu anlatırken bizim bir bardağımız olsun, bir de leğenimiz olsun değil mi? Şimdi kaynama sıcaklığı buna etken değildir. Neden? Çünkü arkadaşlar kaynama sıcaklığı maddenin cinsine göre ne yapar? Değişir. Her maddenin kendine özgü bir kaynama sıcaklığı vardır. Şimdi yüzey alanına baktığımız zaman yüzey alanı biz şunu şöyle ifade ediyoruz. Buharlaşmayı değiştirir. Neden? Yüzey alanı geniş olanın buharlaşması nedir arkadaşlar? Daha fazla olacaktır. O zaman kabın yüzeyinin kaynama sıcaklığıyla bir alakası yoktur. Dörde bakalım. Sıvının tanecikler arası çekim kuvveti arkadaşlar tanecikler arası çekim kuvveti kesinlikle etkilidir. Cevabımız ne gelecektir? Bursa gelecektir. Pekala arkadaşlar. Hemen dördüncü sorumuzdan devam edelim arkadaşlar. Şimdi diyor ki yukarı tanecik yapıları verilen katılarla ilgili bize bazı tanecik yapıların verilmiş. Buna göre diyor bakır iyonik. Şimdi birincisi hangisi? Birincisi bakır. Bakır iyonik yapılı bir kristaldir. Hayır arkadaşlar, bakır iyonik yapılı bir kristal değil. Şimdi iyonik yapılı kristal. Biz iyonik bağları anlattığımızda da bundan bahsettik. Örneğin sodyum klorür. Sodyum artı klor eksi. Artı olan yüküm katyon. Katyon aynı zamanda bu neydi? Metaldi. Klor, anyon. Aynı zamanda bu neydi arkadaşlar? Ametaldi. Biz diyoruz ki metal elektron veriyor.
Ametal elektron alıyor. Bir taraf veriyor, bir taraf alıyor. Elektrostatik çekim kuvvetiyle elektron alışverişi meydana geliyor. Sadece bakır iyonik yapılı bir kristal olmaz. Gitti. Buz moleküller bir kristal olup tanecik arasında hidrojen bağı bulunur. Arkadaşlar şimdi bakarsam H2O'nun mesela katı hali değil mi? Hidrojen bağına biz baktığımız zaman hidrojen bağı nedir arkadaşlar? Hidrojen elementinin fonlardan bir tanesiyle bağ yapmasıydı. O zaman bu doğru ifade gelecektir. 3. İyot molekülleri London kuvvetleri bir arada tutulur. İyot moleküllerine bakarsam O2 katısı London demek ne demekti arkadaşlar? Apolar şeklinde yorumlayabiliriz. Ya da aynı zamanda indüklenmiş dipol. I2 molekülüne bakarsam London kuvvetleri bir arada tutar. Bu da doğru ifade gelecektir arkadaşlar. Peki 5. sorumuza bakacak olursak. Maddenin diyor plazma halinde kaç tanesi bulunabilir? Şimdi plazma halinde pozitif yüklü iyonlar bulunabilir. Negatif bulunur, nötr, serbest elektron molekül. Bunların her biri arkadaşlar plazma halinde bulunabilir. Plazma halinde örnek neydi? Şimşek değil mi? Şimşekler plazmaya çok iyi bir örnekti arkadaşlar. Evet, bir sonraki testimize baktığımız zaman arkadaşlar. Şimdi diyor ki oda koşullarında bulunan verilen ifade hangileri doğrudur? Su, etil alkol, pekmez diyor. Şimdi arkadaşlar viskozite neydi? Suyun akmaya karşı gösterdiği dirençti arkadaşlar, değil mi? Yani benim bir bardak suyum olsun, bir bardak pekmezim olsun. Hangi suyun akmaya karşı gösterdiği direnç? Şimdi akıcılıkla viskozite ters orantılı arkadaşlar. O zaman ben diyorum ki pekmezin akması daha zordur değil mi? Suyu bardağa devirdiği zaman su daha kolay akacaktır. Akıcılığı fazla olanın viskozitesi küçüktür. Pekmezin viskozitesi daha büyüktür. O zaman bakalım su, etil alkol, pekmez. Viskozitesi en büyük olan sudur. Gitti. Yanlış. Viskozitesi suyun en büyük değildir. Etil alkol pekmeze göre daha akışkandır. Arkadaşlar etil alkol daha akışkandır. Pekmez etil alkolden viskozitesi daha fazladır. O zaman bu doğru ifadedir. Akışkanlık sırası diyor arkadaşlar. Akışkanlık sırası viskozitesi en küçük olan A büyük olacaktır. B büyük olacaktır C. Bu şekilde kesinlikle bu da yanlıştır. Cevabımız ne geldi arkadaşlar? Adana şeklinde söyleyebiliriz. Peki ikinci soruya bakarsak oda koşullarında bulunan ABC sıvıları için sıvıların tanecikleri arasında çekim kuvveti karesi aşağı hangisi doğru bulunur? Kaynama noktası en büyük olan B'dir diyor. Şimdi çekim kuvveti diyorsa arkadaşlar kaynama noktası moleküllerin neydi arkadaşlar? Fokurdayıp uzaklaşması olayı. O zaman kaynama noktası en büyükse çekim kuvveti en büyük olan B'dir. Buhar basıncı en büyük olan A'dır diyor arkadaşlar. Şimdi buhar basıncı en büyük olan A ise arkadaşlar buhar basıncı ile kaynama noktası ters orantılıdır. O zaman diyoruz ki kaynama noktası en küçük olan A'dır. Neden? Kaynama noktası buhar basıncı ters orantılıdır. O zaman en küçük çekim kuvveti neydi olacaktır? A'da B büyük, C büyük, A gelir arkadaşlar. Evet, üçüncü soruya bakarsak.
Diyor ki yukarıda plazma hali ile ilgili verilen ifade hangisi yanlıştır? Plazma hali elektriği iletir, ısı iletmez. Bu yanlış ifadedir arkadaşlar. Yıldızlar plazma haline örnektir. Doğru ifadedir arkadaşlar. Buna aynı zamanda ne örneğini verdik? Şimşek örneğini de verdik. Diyoruz ki plazma halinde atom, molekül, iyon, bu da doğru ifadedir arkadaşlar. Nötr halinde de bulunur bunlar. Bu da doğru ifadedir. O zaman cevabımız ne gelecektir? Adana gelecektir. Evet arkadaşlar, dördüncü sorumuza bakacak olursak. Dördüncü sorumuzda diyor ki yukarıdaki verilenlerden hangileri su döngüsünün yararları arasında sayılabilir? Şimdi su döngüsü yaşamın devamını sağlar. Arkadaşlar kesinlikle su döngüsü yaşamın için, canlılar için çok önemli bir yere sahipti. Bunu biz konular suyun önemini anlatırken de bahsetmiştik size. Suyun içindeki kirletici maddelerden uzaklaşmak, bu da doğru ifadedir. Yeryüzündeki suyun bir yerden başka bir yere taşınması, bu da doğru ifadedir arkadaşlar. O zaman cevabım ne gelecektir? Edirne şeklinde gelir diyoruz arkadaşlar. Pekala. Yukarıda verilen tabloya bakılarak metalik kristal ile yorumlar hangileri yapılabilir diyor arkadaşlar. Bakalım. Şimdi demirin erime noktası verilmiş, elektriği iletir. Bir defa diyor ki metalik kristaller elektrik akımını iletir. Arkadaşlar bakıyorum. Evet, metalik kristaller elektrik akımını iletir. Doğru ifadedir. Peki tümü oda koşullarında katı haldedir. Arkadaşlar tümü oda koşullarında katı halde değildir. Bir defa biz civayı bilgi olarak biliyoruz. Fakat bunu şu şekilde de yorumlayabiliriz. Oda koşulları 25 santigrat derecede. 25 santigrat derecenin altında kalan kısım arkadaşım nedir? Arkadaşım şimdi katı, sıvı, gaz diyoruz biz. 25'in altına bakıyorum arkadaşım. Şimdi burası eksi 39, civa oda koşullarında neydi? Sıvı halde bulunurdu. Oda koşullarında sıvı halde bulunduğu için bu gitti arkadaşlar. Erime noktaları çok geniş bir aralıkta değişir. Arkadaşlar görüldüğü üzere bir tanesi 1538'lerindeyken bir tanesi 232'lerde. Bu da doğru ifadedir. Cevabımız ne gelecektir? Denizli şeklinde söyleyebiliriz. Peki 6. soruya bakarsak. Saf X sıvısı kaynama noktasının altındaki bir sıcaklığa kadar ısıtılıyor. Genleşme ihtimali hangisi yanlıştır? Taneciklerin kinetik enerjileri artar. Arkadaşım bir kere kinetik enerji hareketti değil mi? Hareketse bu neydi? Sıcaklığa göre değişebilirdi. Şimdi ben buna sıcaklık veriyorum. Moleküller kaynadığı zaman kinetik enerji bu doğru ifadedir. Diyor ki kaynama noktası değişmez. Arkadaşım saf X sıvısı, saf X sıvısı ise ben buna su örneği verebilirim değil mi? Saf su örneği verebilirim. Saf su 100 santigrat derecede kaynar. Diyor ki kaynama noktası, şimdi bunun kaynama noktası bellidir. Kaynama noktası değişmez demiş arkadaşım. Bu da doğru ifadedir. Buhar basıncı artar. Biz diyoruz ki kaynama noktası küçükse arkadaşım buhar basıncı ne olacaktır? Artacaktır. Bu da doğru ifade. Buharlaşma hızı artar. Buharlaşma her sıcaklıkta meydana gelir arkadaşım. Bu da doğru ifadedir. Potansiyel enerji artar. Bu yanlış ifadedir. Kinetik enerjinin arttığı yerde potansiyel enerji artmıyordu arkadaşlar. Evet arkadaşlar biliyorsunuz 9. sınıf MEB müfredat konularımız bitmiştir. Bütün ünitelerimizi anlattık. Bu şekilde soru çözümleri yaparak sizlere konu tekrarı yapıyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda konuyu hatırlatarak, aynı zamanda farklı soruları görerek arkadaşlar bir soruyu nasıl yorumlamanız gerektiğini size anlatmaya çalıştım. Arkadaşlar kolay gelsin diyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.